Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Minecraft Survival'ın 6. bölümüyle karşınızdayım. Hadi hemen videoya geçelim. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz geçen bölüm bir büyü masası yapmıştık. Büyü masasını artık sonunda kullanabiliyorduk ve bir adet otomatik şeker kamışı farmı yapmıştık biliyorsunuz. Ve akşam olmuş yine. Bu arada bölümün başında da gün kaç olduğunu hemen söyleyeyim. 62. gündeyiz arkadaşlar. Bayağı iyi ilerliyoruz. Daha neredeyse çok azıcık AFK bıraktım. Yani maksimum 7 gün falan AFK bırakmışımdır. Anam, teknemizde kedi var. Ben bunu da geçen bölüm leopar diye arkadaşlar alayım dedim ama değilmiş ya. Şu bölgeyi size göstermek istiyorum. Şu anlık video dışında ben birazcık ışıklandırdım. Neyse, iskeleyi park edemedik ya. Neyse, park ederim onu. Video dışında ışıklandırdım ve yolunu yaptım arkadaşlar. Hemen size göstereyim. Bakın gördüğünüz gibi yolu hazır. Tabii daha burası çok ışıklanması gerek. Ama arkadaşlar kömürümüz yok. Ne yapalım? Olduğu kadar. 11 tane şeker kamışı var burada. Hiç AFK bırakmadım geçen videodan beri zaten. Oyuna bile girmedim gibi bir şey. Aha, mesela Servet 3 baltayla bu Creeper'ı öldürürsem. Pardon, Servet ne alaka ya? Ganimet o. Kafam karıştı. Neyse hemen şurada uyuyalım. Creeper gelmez herhalde. Bu bölge şu anlık böyle bayağı iyi ilerliyoruz arkadaşlar. Bu bölgenin geliştiğini görmek de gerçekten güzel oluyor. Belki şuraya, yani bu otomatik şeker kamışının yanına şuraya burayı kaldırıp bir otomatik havuç patates farmı da yapabiliriz. Bak aklımda var. Ya, yok değil. Köylü sistemiyle işte birbirine atıyorlar yani. O sistemle yaparız. Yolu biraz sola kayarız belki falan filan. Şimdi arkadaşlar bu bölüm direkt başlamak istiyorum. Bizim ada var ya, ada. İşte bu yeraltı yerimiz var ya, orayı artık geliştirmemiz lazım. İkinci bölümde buraya sandık odamızı yap ve onundan beri hiç ellemedik burayı biliyorsunuz. Yakıt sorunumuz var arkadaşlar. Onu da çözeceğiz yakında. Ona da bir bambu farmı, işte bir kömür kasmaya çıkacağım falan. Bir şeyler yapacağız. Şimdi bu bölüm buraya bir sandık odası yapacağım. Yani girişte başlangıçta ufak küçük bir sandık odası yapacağım. Hemen başlayalım abi çalışmalarımıza. Burayı kazacağız. Bakın burası 3 ya, yol tamam. Aa arkadaşlar bakın burası 3 değil 4 yapmışım. Oraya şey koymamışım. Koyarız. Şöyle. Aa, ben kullanacağım bu arada şu kazmayı bir tanesini. Çünkü artık hızlı kazmak istiyorum ya. Yoruldum ya. Ana hiç meşemiz yok arkadaşlar. Meşe sorunu var. Tamam, buraya yolunu yaptık ama meşemiz hiç yok. Olsun, ben kazıya başlayayım arkadaşlar. Aynı bu odanın aynısını yapacağım. Fakat fırın odası olacak yani. Fırın olacak, çalışma masası olacak falan filan. 5 genişliğinde olacak yine. Şöyle 5'i nasıl yapıyorduk? Şöyle kazıyoruz birer tane. 3 oluyor zaten. O bir tane içeri kazıyoruz her iki taraftan. 4 oldu ve 5 oluyor. Yani bu genişlikte olacak. Vallahi arkadaşlar elmas kazmaya geçmek gerçekten iyi geldi ya. Baksanıza çok güzel. Artık Minecraft'ta kazı yapmak şu an çok zevkli. Ve bir de bunun netherite'i var ya. Netherite bir de verimlilik 5 falan. Oo maşallah. Evet arkadaşlar sandık odasıyla tamamen aynı genişlikte, aynı uzunlukta olan bir oda yaptı. Orası sandık odamız olacak bundan sonra. Yani ama otomatik sandık odamız olmayacak tabii ki. Belki ileride arkasına sistemler koyarız ama normal bir oda yapacağım. Çalışma odası yapacağım arkadaşlar. Yani sıfır sistem olacak. İşte burası maden fırınları, duman fırını, normal ocaklar, çalışma masaları ve bu kadar yani. Başka bir şey olmayacak. Çalışma odamız gibi bir şey olacak yani mantıken. Tek sıkıntı odunumuz yok arkadaşlar. Hiç meşe yok yani. Harbiden harbiden hiç kalmamış ya. Baksanıza. Evde huş dolu. Ladin bile daha fazla. Koyu meşe bile daha fazla. Bir ara gidip meşe kazmam lazım. Bu arada kumpir yapmaya başladım. Kumpir yapıp bundan sonra kumpir yeriz artık. Şunu alalım. Arkadaşlar ben şimdi gidip birazcık meşe kazacağım. Hangi ormana gideceğim? Şu arkamızdaki biliyorsunuz orman ağacı var. Bir de huş var. Ama burada meşe dolu abi. Burası meşe. Zaten biliyorsunuz serinin başına da üçü bir arada demiştik. Sağ taraf huş, sol taraf meşe, ilerisi çeri. En arka orman. Koyu meşe de yakın. Ladin Uzak, en uzak biyom Ladin arkadaşlar. Akasya da bayağı yakın zaten. Evet arkadaşlar, o zaman ben buraya bir gireyim. Bayağı bir toplayayım. 3, 4, 5, 6 stack bayağı bayağı bir toplayayım ya. Size de uzaktan çekimle izleteyim. Replay modu açacağım, yani kaydı başlatacağım. Size iyi seyirler. Hadi bana da başlayalım. Evet arkadaşlar, bayağı bir odun kastım ve gördüğünüz gibi 4 site yakın odunumuz oldu. Zaten izlediğiniz odun kastım yerleri bayağı dağın oradaki bütün ağaçları neredeyse kestim, meşe olanları. Şimdi akşam olmamıştır muhtemelen. Bu arada gün 64'teyiz arkadaşlar. Neredeyse hiç AFK bırakmadık ve 64 güne geldik. 6. bölümdeyiz. Şimdi buraya bir oda yapacağız. Bir fırın odası yapacağız. Güzel bir fırın odası yapacağımızı düşünüyorum. Bir otomatik deneyeceğim ama otomatik olmazsa yapmayacağım. Şimdi öncelikle otomatik yapmamız için bize huni lazım. Bu arada 25 demirimiz kaldı tekrardan. Yani bize yine demir lazım. Ama Allah'tan artık arkadaşlar servetimiz var. Şimdi 5 tane bir huni yapalım. Oha, demirin hepsi gitti lan. Neyse, elmas kullanıyoruz artık. 5 tane huni yapalım. Bu arada servet kazmayla biraz kömür kastım ve burada gördüğünüz gibi 58 tane kömür koydum buraya. Öncelikle odanın şeyini bir ayarlayalım ya. Odanın bir sınıf falan, yani yavaş yavaş ayarlayalım. Bunların hepsini çevirelim. Geri kalan kalsın. Şimdi nasıl olacak biliyor musunuz? Bu arada fırın da yapalım bir sürü. 6 tane de bir fırın yaptım. Aa, duman fırını da yapabiliyoruz 6 tane. Hadi 6 tane de duman fırını yapalım. Lan zaten normal fırınların hepsi gitti lan. Tamamdır. 8 tane normal fırın yaptım. Duman fırınımız da var. Tamamdır. Bunlar kalsın. Denemek için yaptım arkadaşlar, bunları koyacağız ya. Şimdi öncelikle kazmamızı alıyoruz ve bu yeri komple meşe yapacağız tekrardan. Ben burayı hemen kırayım. Arkadaşlar artık elmas eşyaları kullanıyorum ya. Dediğim gibi onarım büyüsünü köylülerden çıkartacağız nasıl olsa yakında. Birkaç bölüm sonra artık köylüleri buraya getirmenin vakti geldi. Baya güzel ilerliyoruz şu an serimizde. Bu arada arkadaşlar ben burayı yaparken siz de videoya benim kanala abone olursanız, beğenmediyseniz de dislike atabilirsiniz. Yorumlarda da işte şunu yap, şöyle bir fikrim var falan yazabilirsiniz. Ya da güzel olmuş eline sağlık falan yazabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi birazcık da meşale alalım ya. Meşale lazım. Allah'tan servet kazmamız olduğu için arkadaşlar kömür çok rahat artık toplanabiliyor. Bunların hepsini meşale yapacağım. 32 tane meşalemiz oldu, güzel. Şimdi o da şimdilik böyle kalsın, tamam mı? Ben nasıl bir şey yapmak istiyorum? Şimdi şuraya bir tane kolon koyalım, tamam mı? Direkt dibine. Şöyle bir kolon. Burası gözükmez ama yine de şöyle şimdilik koyalım. Burası kapatırız muhtemelen biz. Çatı yapacağız ya, zaten kapanıyor, doğru. Sıkıntı yok. Bir kolon da buraya koyalım. Gördüğünüz gibi kolonlarımız oldu. Şimdi buraya bir tane daha crafting table yapacağız. Nereye yapmışız? Tam ilk kolonların içine yapmışız. Buraya da bir tane crafting table'ımızı yapalım. Şimdi bu crafting table'ın içinden birazcık merdiven yapalım ve şöyle hafiften çatıyı böyle mi yapacağız bilmiyorum ama neyse ya. Çatıyı erken yaptım bir tık. Neyse böyle yapalım arkadaşlar. En kötü kırarız ya. Yapacak bir şey yok. Deneme yanılma yöntemi. Tamamdır. Çatımızı yaptık. En üstte biliyorsunuz ne koyuyoruz? Artık şöyle yapıyoruz. En üst full meşe bloğu. En üstten bir altı da biliyorsunuz basamak koyuyoruz şöyle. Tamamdır. Çatı tasarımı böyle. Şimdi gelelim fırınlarımızı nereye koyacağımıza. Şimdi otomatik buraya olmaz arkadaşlar ya. Nasıl olur biliyor musunuz? Şimdi otomatik için mesela buraya koyduk ya fırınlarımızı. Üstleri huni olacak diyelim, bakın. Deniyorum. Hani baksanıza tasarım olarak da kötü duruyor. Şuraya mesela tuzak kapısı koyduk diyelim hani. Şu an yani aklımda uydurmaya çalışıyorum. Şimdi oralara huni koyduk ve hani buralara da huni koyacağız. Sonra bir de bu aşağıya chest'e bağlayacağız hunileri. Hani kötü durur değil mi? Düşünüyorum. Evet ya, burası olmaz. Otomatiği arkadaşlar ileride böyle raylı sistemli yaparız. Daha güzel olur ya. Şimdilik otomatik yapmayacağım hiçbir yere. Normal fırınlarımızı koyacağımız bir yer yapacağım. Birazcık da taş basamak yaptım. Belki lazım olur. Şimdi buranın arkasında meşe yapalım komple.
Bu duvarın arkasını meşeyle değiştirelim. Fırınların arkası taş gözükmesin. Tamamdır, bu tarafı yaptım. Şimdi aynısını buraya da yapıyorum hemen arkadaşlar. İki tane kazacağız böyle. Arkası meşe, önü boşluk. Çünkü önüne fırınlarımızı falan ayarlayacağız. Şimdi ben şöyle düşündüm. Aklımda şöyle bir şey oluştu hemen. Şimdi oluştu. Burası depolama olsun. Yani buranın önü şöyle sandıkları koyarız. Pişirilecek malzemeler, yakıtlar burada depolansın. Hatta şöyle, neyse dur. Hemen oraya girmeyelim. Burada depolama, yanlarda fırın olsun diyorum. Buraya hemen yine meşe şeylerimizi koyalım. Kütüklerim, tahtalarımızı. Tamamdır. Fırın odamızın temeli bitti. Şimdi fırınları şöyle alalım, tamam mı elimize? Böyle bence ortada olsun. Bu taraf full normal fırın olsun bence. Ve yanları olsun şöyle gördüğünüz gibi. Aynen böyle kütük olsun. 7 tane olsun. Çift olmasın. Böyle başlara koyacağız. Hatta biraz daha yapalım. 18 tane değil de 6 tane daha yaparsak yetiyor. Lan buraya şey yapacağız. Yanlış oldu. Burası da şöyle. Şimdi 7 tane ya. 1, 2, 3 tane bundan koyalım ve alanı bölelim. Aynen bakın şöyle bölelim bu alanı. Burası da böyle olsun. Burası normal fırın olsun. Buraya da yapalım aynısını ya. Bir şey olmaz. Bir tane fırın azalır. Şimdi bunların altları, fırınlar taşıyor ya. Fırınlar ağır. Bence böyle taş basamak olsun arkadaşlar. Aha, kömür var altta. Ver servet kazmamı. Hemen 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 şu kömürü alalım abi. Burada bayağı kömür çıkar. Oh arkadaşlar 46 tane daha kömür bulduk. Burada şey build'i yaparken, tasarımı yaparken güzel oldu. Bu altta meşe olsun ve böylelikle işte gördüğünüz gibi hani hatta bunları merdiven de yapabiliriz aslında. Nasıl durur? Deneyelim hemen. Nasıl olsa bu malzememiz çok Allah'a şükür taş olarak. Şöyle yapsak kötü durmuyor fakat üstünü ne yapacağız? Üstleri de şöyle yapsak yok. Meşeyle çok uymuyor aslında ama ya kırık taş meşeyle güzel duruyor da. Böyle yaptık. Aslında güzel oldu he. Çok da kötü değil. Aynısını buraya da yapalım abi. Nasıl? Bence güzel. Buraya ışıklandırırız zaten. Tamamdır arkadaşlar. Fırın odamızın temeli bitti. Fırınlarımızı yerleştirdik. Bunları da üstünü de şuraya değiştirelim. Videonun başında hemen halletmemiz güzel oldu bu odayı da. Burada 3 tane maden fırınımız var zaten direkt. Tam hem de. Bunları da artık buradan kaldırıyoruz. Bu fırınlar fazla oldu. Ya dedim ki burası görsel fırın odası. Yani ileride zaten otomatik fırın odası yapacağız. Bence 10 numara bir fırın odası oldu ya. Hatta var ya duvarları şununla yapsak nasıl durur çok merak ettim şimdi. 10 tane var ama çok yok. Pişirelim abi yeni fırın odamızda. Zaten bir sürü kömürümüz oldu. Kömürleri de dağıtacağız şimdi şöyle. Hepsini 11 10'ar tane 10 civarı koyacağım ya. Şöyle. Zaten daha çok genellikle şeyleri kullanırız arkadaşlar. Hatta bunları da bölelim de daha hızlı pişsin ben şimdi çalışırken. Tamam, bunlar çalışa dursun. Genellikle o şey kömürler burada olur. Bunlar daha az kullanılır. Şimdi bir de depolamayı yapalım arkadaşlar. Depolama yani dediğim depolama dediğim sandıklar. Pişirdiğimiz şeyler olur. Yakıtlar olur. Yakıt kaynakları. İşte ne bileyim pişirilecekler olur. Buraya koyarız. Şimdi buralara da yine böyle direkt ortalara kolon koyalım. Aşağısını da değiştirelim. Arkasını da değiştirelim. Arkadaşlar buraya bayağı bir şey denedim de yani hiçbir düzgün bir şey olmadı. Ortadan kütük geçirsek nasıl olur? Çok da kütük oldu. Böyle de olmadı. Yani burayı çözemedim arkadaşlar. Şöyle yapsak ortasından da şöyle blok geçirsek. Bu üstteki açılmıyor. Üstte basamak koyarız. Dur. Aynen. Üstüne şöyle basamak koyalım. Hepsi açılıyor. Ortasından da şöyle blok geçirmeye gerek de yok. Ortasından bir şey geçirmemize gerek var mı? Yok bence. Şöyle tezgah. Hatta ortasına crafting table yapalım. Şöyle crafting table'ımızı koyalım. Bir de üstüne bunu koyalım. Bu da böyle de olmuyor. Yok yok. Tamam. Crafting table'ımızı koyduk. Belki tuzak kapısı işe yarayabilir. Onu da deneyelim. Böyle tuzak kapısı koydum. Yani kötü durmadı. Olduğu kadar. Şimdi bu taşlarımız pişti. Birazını al, hepsini alalım hatta. Taşların hepsini çevireceğim. Bir tek taş oldu. Şimdi bunların 32 tanesiyle yapalım abi merdivenimizi. Deneyeceğiz nasıl olsa. Sanki daha güzel oldu ya. Hani bu yollardaki duvarlarla aynı olunca. Evet arkadaşlar ben hepsini bu taş tuğladan yapayım. Kırık taştan yapmayalım. Bence böyle daha güzel olacak. Tamamdır arkadaşlar. Fırın odamız bitti. Şöyle bakayım fırın odamıza. Şuralara meşale atacağız yine. Şöyle klasik her yere aynı meşaleyi atıyoruz zaten biliyorsunuz. 10 Numara 5 yıldız oldu. Fenerimiz var mı abi? Fener yok ama yaparız hemen. Demirimiz yok, yapamıyoruz. Neyse fener yaparım ben arkadaşlar bir ara. Gördüğünüz gibi 10 numara 5 yıldız. Harika bir fırın odası oldu bence. Bakın kullanışlı. Güzel oldu, güzel. Şimdi yakıtları sola koyarız. Pişirilecekleri de sağa koyarız. Böyle en üst kömür olsun. Alttakiler de işte bambu tarzı yakıtlar. Tamamdır. Hatta şey de yapabiliriz arkadaşlar. Yedek malzemeler de şöyle sol altta, hani yedek malzeme dediğim fırınlar. Yedek fırınlar. Bunlar işte bozulunca değiştiriyormuşuz gibi bir hava katar. Tamamdır. Fırın odamızı da yaptık. Güzeldir. Şimdi yapılacak daha önemli işler var. Bu basit işte. Arkadaşlar evet, fırın odamızı yaptık ve arada ben bir maden yaptım. Çünkü bir sonraki videoda, yani bir sonraki bölümlere hazırlık yapıyorum yavaştan. Bir sonraki bölümlerde çok gerçekten güzel sistemler yapacağız. Burada da yapı malzemeleri yavaştan hazırlanıyor. Tabii hepsi hazırlanmadı daha. Şu huniyi alayım çünkü şimdi küçük bir sistem yapacağız. Bu bölümü de bitireceğiz sonra. Şimdi bu bölümün sonunda arkadaşlar küçük bir sistem, yani bir adet bambu farmı yapacağız. Şeker kamışının yanına yapacağız. Burada 20 gözlemci var. Bunlar fazla. Bu bir sonraki bölümün sistemi için lazım. Tabii lazım değil, yetmedi hatta. Biraz da bundan alalım. 10 tane de bundan kullanırız arkadaşlar. 9 piston alalım. İşte bu arada maden yaptım ya arkadaşlar. Bakın 25 demirim kaldı. Ray yaptım, işte gözlemci yaptım, piston yaptım. Ray demir bitti. Kırık taşım 0 kaldı. Gerçekten yani bir sonraki sistemin hazırlık yapıyorum ama ne bir malzeme kaldı ne bir şey. Bu arada 35 elmasımız oldu. 25 tane elmas çıktı. Servet 3 kazmayla kardık. İşte kızıltaş topladım, lapis topladım, altın topladım falan filan. Bu arada bu kitabın içinde de ne var diye merak ediyorsanız bir sonraki bölümde işte bu kitabın içinde arkadaşlar sistemler var. Bir sonraki bölüm yapacağım sistemin malzemelerini ben bu kitaba yazdım. İşte sistemin adını yazdım falan. Kitabın içine sistemlerimizi yazacağız bundan sonra. Sistem kitabı olacak yani. Ama şimdi göstermeyeyim, bir sonraki bölüme spoiler olmasın. Bunun içinde bir sonrakinin videonun sistemi var yani, malzemeleri. Ona bakarak hazırlıyorum. Şimdi gözlemci lazım, piston lazım, işte kızıltaş lazım bambu farmı için. Bambu, Allah döndürdük yine şunu. Bambu lazım arkadaşlar. Küçük bir farm olacak. Hani çünkü bambu çok kullanışlı değil. Yine de yakıt olarak kullanacağız bazı yerlerde belki. O yüzden yapıyorum. Bambu lazım. Sonracıma çamur lazım arkadaşlar biraz. Çamuru da hemen nasıl toplayacağımızı biliyoruz. Şuraya hemen bir tane sınırsız su kaynağı yapalım. Tamam, sınırsız su kaynağımızı yaptık arkadaşlar. Burada hemen ben birazcık çamur yapayım. 10-15 tane yapsam yeter arkadaşlar zaten. Tamamdır arkadaşlar, 12 tane yaptım. Bu bana yeter. Hemen şuradaki suyu kapatalım. Çamur yapmak çok basitmiş ya. Cidden hiç çamur yeri aramaya gerek de yok. Direkt kendimiz yapabiliyoruz zaten. Tamamdır. Çamurumuzu da yaptık bambu farmı için. İşte hunimiz var. Sandık yapalım hemen bir tane, iki tane. Sandığımızı da yaptık. Bir de gidelim arkadaşlar şuradan buradan birazcık alalım. Tamam mı? Hatta bir stack 32 tane daha alalım. Yeter bir stack bize. Tamam, bambu farmı işte bu kadar ya. Bir de cam lazım tabii ama camımız yok ya. Bir ara arkadaşlar benim kesinlikle kum da kasmam lazım. 7 kum yetmez hiçbir şeye. Ne yapalım, yapacak bir şey yok. Şimdilik camsız yaparız. Ben de replay modda Arkadaşlar akşam olmuştur bu arada aynı. Nasıl şeker kamışını ev yaptıysam bambuya da bir ev yapacağım. Çünkü şeker kamışının yanına yapmayı düşünüyorum. Hani onları yine videonun sonunda replay modda uzaktan çekimle izlersiniz. Ben camı falan toplarım sonra. Sistemi yapalım yeter. Şimdi arkadaşlar sistem çok basit. Şurayı kıracağım biraz, tamam mı? Bu tarafa yapmayı düşünüyorum. Şöyle ve şöyle olur. Şuraya ben bir alanı açayım birazcık. Ama da hiç toprak falan almadım ha. Neyse şimdi toplarız arkadaşlar buradan. Bir arada elmas kürek yapalım. Artık 35 elmasımız var. Hatta bir sonraki bölüm elmas set olalım mı artık arkadaşlar, değil mi? Hani böyle boşuna da oyalanmanın bir anlamı yok. Bayağı güçleniyoruz yavaş yavaş. Bu arada bir arkadaşımız çatının ilk hali ya daha iyi olmuş dedi. Yani nasıl desem değiştirmeden önceki hali daha iyi olmuş dedi. Gördüğünüz gibi çatıyı işte eski haline çevirdim. Ben de bunu daha çok beğendim zaten. Sonradan kararımdan vazgeçtim. Buralarda full merdivenli arkadaşlar. Bence güzel oldu. Hem de 56 tane olmuş bile ya. Güzel çalışıyor bak. Şimdi şurayı kapatacağım arkadaşlar ufaktan. Zaten toprağımız olduğunca ileride buraları daha güzel bir şekillendiririz. Şimdilik şöyle elimdekilerle topladığımla kapatacağım. Tamamdır arkadaşlar. Buraya bayağı güzel yaptım yalnız ya, fark ettiniz mi? Bayağı güzel ve doğal duruyor. Burası yeşillenince daha doğal durur zaten. Şimdilik doğal durmayabilir çok. Tabii buranın altında yaratık doğabilir. O yüzden toprağımız olunca burayı komple aşağıdan başlayıp kapatırız. Çökme tehlikesi de var buraların. Tamamdır. Bitti. Güzel. Burayı da hatta şey yapayım, temizleyeyim. Vallahi bayağı güzel bir alan oldu ha. Durduk yere bir anda böyle güzel yaptık. Bambu farmı küçük olacak. Buradan yol çizeceğim. Bakın buradan yol çekeceğim. Tam şuraya yapmayı düşünüyorum. Aklıma burası geldi. Şimdi direkt anlatarak yapacağım. Yine şeker kamışının aynısı bir farm arkadaşlar. Çok basit. Yine gözlemci, piston bundan koyarak yapıyoruz ya işte. Şuraya öncelikle arkadaşlar bir tane sandık koyuyoruz. Sonra yine hemen şöyle sandığın yanına hemen arkadaşlar blok koyacağız tabii ki de klasik. Gördüğünüz gibi. Çok da kapatıyor mu diye bakmak istedim. Yani birazcık daha şey yapalım ya. Şu tarafa yapalım. Çok da kapatmasın bizim şeker kamışının önünü. Şimdi çok kapatmaz. Burası küçük bir bambu farmı olacak arkadaşlar. Belki ileride büyütürüz. Hani şuraları açarız ama şu anlık bize yeter. Küçük bir bambu farmı yapacağım. Birazcık AFK bırakırım. Video bittikten sonra oldu sana bir sürü bambu. Edit yaparken AFK bırakırım. Şimdi sandığın arkasına şöyle simetrik olması açısından 2 buradan 2 buradan yaptım. 5 tane götürüyorum. Keşke 6'ını almama gerek yokmuş ya. Çünkü 6 yaparsak simetrik olmaz. 7 yapmam lazım. Şu anda yanımda hiç demir yok, bir şey yok. 5 yapalım. Hunilerin üstüne biliyorsunuz çamur koyacağız yine. Çamurların üstüne bambularımızı koyacağız. Ha, bu kadar arkadaşlar. Boyutu bu işte. Bambu farmı işte. Şöyle arkalarını böyle çevireceğiz. Bu arada bambuya su koymamıza gerek olmadığı için çok daha güzel oluyor. Bu elimdeki blok da inşallah yeter arkadaşlar. Şimdi yerden 2 blok yükseğe çıktık. Gördüğünüz gibi 1, 2, 3'e piston koyuyoruz arkadaşlar. 5 tane piston. Buraya fazla oldu. 1, 2, 3, 4, 5 piston koyduk. Pistonların arkasına yine böyle o şeylerimizi, bloklarımızı koyuyoruz. Sonra 5 adet gözlemci koyuyoruz. Sonra da kızıltaş koyuyoruz. Dediğim gibi. Sistem bitti. Şimdi etrafını kapatabiliriz arkadaşlar. Sistemimiz bitti çünkü. Ama bizim elimizdeki blok buna izin vermez muhtemelen. Tamam, yapacak bir şey yok. Olduğu kadar kapatmaya çalıştım. Arkadaşlar buraya ben video dışında bir build giydireceğim. Çünkü şu an çok kötü duruyor ya. Buraya ben replay modda uzaktan çekimde size izleteceğim. Sistem oldu gördüğünüz gibi. Bunu nasıl test edebiliriz? Şöyle bakın gördünüz mü? Bunu alıyor buraya getiriyor. Hatta atalım hepsini. Gördüğünüz gibi koyuyor buraya. Tamamdır, bu kadar basit bir sistem arkadaşlar. Haydi bakalım ben buraya güzel bir build yapayım. Buna çatı giydirim, bir şeyler yapayım. Aynı şeker kamışı gibi ama daha küçük olacak. Let's go.
Arkadaşlar evet, hoş geldiniz tekrardan. Az önce yapıyı bitirdim ve gerçekten güzel bir build oldu. Çatısıyla işte duruşuyla falan bence güzel oldu arkadaşlar. Farklı bir build yap. Bunu da hiçbir yerden bakmadım. Bunu da kendim direkt kafama göre yaptım. Bir sürü cam topladım arkadaşlar. Bu neredeyse 33 level olacağız. Az kaldı 33 level olmamıza. Bir sonraki bölüm bir elmas büyü, elmaslara büyü basmaya devam ederiz arkadaşlar bir sonraki bölümlerde. Gördüğünüz gibi büyü masamız da burada. Neyse, çok konuyu uzatmadan arkadaşlar. Sonraki bölümlerde Allah. Çok da konuyu uzatmadan arkadaşlar. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere demeden önce size şu build'in içini göstermeden önce de birazcık AFK bıraktım ve burada da bayağı arkadaşlar şeker kamışı bitmeye başladı. Şimdi bakın. Allah, ne oluyor? Lan oğlum çok korktum ya. Tam konuşacaktım. <laughs> Vallahi çok korktum ya. Yemeğim kalmamış bu arada arkadaşlar. Fırlanmış. Neyse. Şimdi baya birazcık AFK bırak. Edit yaparken arkadaşlar arkada yaklaşık yarım saat falan AFK bıraktım ve 1,5 stack bambu toplanmış. Şimdi bu build'in içi aydınlandı arkadaşlar fenerle. Ve arkadaşlar asıl güzel olan yer bu arka taraf. Bakın ev gibi yaptım arkadaşlar arkasını. Sizce nasıl olmuş? Yani çok garip yer oldu ama ben böyle yapmak istedim ya. Ev gibi duruyor. Giriyoruz buraya. İşte burası depolama. Bambuları falan buraya saklıyoruz. Buraya depoluyoruz. İleride belki çok bambumuz olacak. Depolarız yani. Yerler böyle oldu işte. Bu build'in... Aha, sistem çalıştı tekrardan. Ne oldu? 29. Ana kaldı lan. Şuraya girip alabiliyoruz ya. Değil mi? Aldık, tamam. Arkadaşlar nasıl kaldı o, gördünüz mü? Neyse. Bir tane bambu kalmış. Onu koyalım geri. Sistem güzelce çalışıyor yani. 1,5 stack bambu oldu ben video editlerken. Ve yavaş yavaş buraya arkaya doğru depolayacağız. Hatta şunları alalım. Şeker kamışında böyle bir alan yok ama burada gördüğünüz gibi gerçekten güzel bir alan var. Hatta belki şeker kamışına da yapabilirim bu alanı. Aa, şeker kamışının arkaya gitmeli yapmamışım. Yani burası böyle olsun ya. Burada bu arada çalışınca bayağı yine gelecek. Evet, videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Yakında bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere arkadaşlar. Yorumlarınızda fikirlerinizi yazabilirsiniz. Hoşçakalın ve bay bay.